Sayın Bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız? Abi bizim yeteri kadar rastımızı Türkiye'den de çektim. Tamam. Burada da çektim. Tamam. Kasarlı başıyla yaptın. Size yakışıyor mu? Peki değilseniz de söyleyin bize. Ne söyleyeyim? Aynen de? yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evim evi boş ver. Siz benim bu Türkiye'den Türkiye'de kaçacağınız gibi kardeşim bahyek, hayır. Bunu bu yapar utanmadınız. Sıkılmadınız bu sıkılmadınız. Ev, mı? bu ev nasıl bu ev nasıl alındı? Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu? Hı, bana bak. Bunu parça burada, parça Hadi yaparım. parçala bakayım. Bu, hadi parça, bakayım parça, hangimiz hangimizi olacak. Hadi bakayım. Başta seni yiyor. bak. Vurma. Vurulur mu? Ananın. Ananın. Sen. Ananın. Sen. Senin. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Ne? Orospu çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orospu.